Gayrimenkul yatırımı yapmak için en güvenli ülke neresi? Dubai'nin gayrimenkul piyasası her zaman mülk satın alma konusunda net ve şeffaf olmuştur. Bugün satın aldığınız proje durumunun ilerlemesini nasıl görebileceğinizi göstereceğim. Dubai Rest uygulamasını indirdikten sonra ev kısmına tıklayıp arama motoruna tıklıyoruz.
Burada Project yazdığımızda çıkan ikinci seçeneği tıklıyoruz ve daha sonrasında Search for a Project, yani projeyi ara anlamına gelen seçeneği tıkladıktan sonra
örneğin ben burada Palm Beach Towers 2 seçeneğine tıklıyorum. Ve burada projenin yaklaşık %47.69'unun tamamlandığını, projenin en son hangi tarihte teftiş edildiğini, teftiş edildiği zaman yüzde kaçının tamamlandığını ve sayfayı biraz daha aşağı indirerek projeyi kimin yaptığını ve bir önceki videomda anlattığım escrow hesap numarasını da görebiliriz. Dubai emlak piyasası hakkında daha fazla bilgi almak için beni arayabilirsiniz.